Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere çevirmelik yapacağım ve milleti çevirip ceza keseceğim. Galiba birisi geliyor. Kim o? Allah Allah, göremedim ama tam olarak birisi geliyordu galiba. Neyse, ben yanlış görmüşüm. Siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Neredesin ya? Kimse yok. Allah Allah. Birisi gelsin artık. Değil mi pompacı arkadaş? Aynen aynen. Allah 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 Allah. Kimsecikler yok. Bakalım birisi geliyor mu? Galiba birisi geliyor. Oo, arabaya baksanıza arkadaşlar. Bugatti. Bugatti'nin fiyatı elli milyon T L. Durur musunuz lütfen? Lütfen durur musunuz? Lütfen durur musunuz? Kime diyorum? Alo. Şşş. Hayırdır birader ya? İnsan arabadan.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam, yani ben sana dur diyorum, niye durmuyorsun?
Kardeşim işte e, araba sürüyordum. Gördüğünüz üzere elli milyon T L'lik arabam var. Lütfen önümden çekilir misin? Ben milletvekili tanıdım.
Başlarım milletvekili tadında. Ben de polisim kardeşim. Polis olarak görevimi yapmam gerekiyor. O yüzden seni e, polisleri uğraştırdığın ve beklettiğin için sana yaklaşık elli milyon dolar ben de yazıyorum. Para yazıyorum sana.
Kardeşim ne diyorsun ya, elli milyon dolar de seni var ya mafyalara vurdurttururum ha.
Ne mafyaları falan. Ben polisim oğlum. Ben bu şehrin sahibiyim. Yemin ediyorum senin arabanı şimdi bağlarım.
Tamam kardeşim ben gidiyorum ya. Pa- paran neyse ceza kes de neyse ben öderim.
Tamam, senin cezanı kesiyorum şimdi buraya. Dur. Dur lan dur. Cezanı şimdi kesiyorum şuraya. Ha, şimdi gidebilirsin hadi. Hadi bas gaza. Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kolay insanlar var çok fazla. Neymiş işte e, milletvekili tanıdığı varmış. Neymiş işte e, birilerinin falan tanıyormuş. Başlarım ya. Hatam varsa kardeşim cezanı ödeyeceksin. Öyle değil mi arkadaşlar? <laughs> Lan var ya. Millete baksana ya. Millet var ya çıldırmış. Neyse biraz daha bekleyelim bakalım birisi gelecek mi? Hala gitmedi. Lan git lan. Biz bekleyelim arkadaşlar, başkaları gelecek mi? Ya telefon çalıyor. Allah Allah ya. Kim arıyor bakalım? Alo merhabalar.
Alo Yusuf Bey merhaba, kolay gelsin.
Eee sağ ol sağ ol, teşekkür ederim.
Ha burada bir kavga çıktı, acilen yetişmeniz gerekir.
Evet.
Çok garip bir şeyler oluyor. İmdat polis Yusuf Bey ya.
Ee, kavga mı oluyor? Nerede? Hemen geliyorum.
Ay abi nerede konum atıyorum WhatsApp'tan, bir bakar mısın acaba?
Ba atın atın hemen. Arkadaşlar kavga olmuş. Kavga olursa tabii biz gideriz. Biz polislerin kralıyız. Polislerin lorduyuz. Yani lordumuzu kullanmamız lazım ve gücümüzü kullanmamız lazım. Acilen konum atsın ve gidelim. Bakalım neredeymiş? Ta şeydeymiş. Şu belediye binanın oralarındaymış. Hemen gidelim bakalım. Olay neymiş? Kumsaldamış yani. Bu kumsal tarafındaymış. Vallahi acımam, vururum milleti. Hani anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Galiba şurada. Arkadaşlar olayı birden girilmez. İlk önce bakalım bir orada kimler var? Orada gördüğünüz gibi kaslı bir adam var ve yere yatmış adam var. Şimdi birden gideceğim. Birden gideceğim. Lan!
Hayırdır? Şşş, şş, elleri kaldırsın, elleri kaldırsın herkes.
Ne kardeşim, neyini kaldırsın? Ne sorun var?
Kardeşim adamı öldürdü ya, baksana adam bayıldı ya.
Ne adamı ne yaptınız lan? Ulan var ya, sizi var ya vururum ha.
Kardeşim bizi vuramazsın. Biz mafyayız. Gördüğün gibi karşımda bir tane gördüğün gibi böyle bir adam var. Bir tane de böyle adam var. Yani ben zaten sana tek yerim. Baksana sen çelimsiz kassız bir adamsın.
Ya ben kaslı bir adamım. Aslında e, şu zırhımı çıkarsam bir sürü kasım var ama sen görmüyorsun, anlatabiliyor muyum? Yani normalde çok kaslı bir adamım.
Aynen aynen bayağı kaslısın belli oluyor. Çıkar da göster o zaman.
Çıkartamam yani. E, gördüğünüz gibi burada bir sürü insan var, çıkartamam. Aynen aynen, çıkartamaz adam ya, adamı bırakın. Gördün mü, duyuyor musun? Şimdi bu adamı öldürdüğün için seni tutuklamam gerekecek.
Beni tutuklayamazsın. Ben bu şehrin sahiplerindenim.
Nasıl sen şe- şehrin sahiplersin? Ben niye tanımıyorum seni? Ben bu şehrin sahibiyim. Ben Yusuf Lord'um ya.
Ben anlamam kardeşim, ben gidiyorum.
Ya seni tutarım bak şimdi. Lan vallahi sıkarım şimdi.
Hadi hadi ben gidiyorum. Kassız çelimsiz argana seni.
Aa, sileniyor şimdi ha. Vallahi kızlar falan da bakıyor bana. Neyse neyse. Tamam gidin, ben sizi polise şikayet edeceğim sana.
Ne oluyor lan burada?
Ya Jonathan, yani bu adamlar bana terbiyesizlik yapıyor. Bana diyor ki sen kaslısın diyor.
Oğlum alayınızı fıslarım lan Yusuf kardeşime hangi hadsiz uğraşı?
Lan kime fıslıyorsun? Kime fıslıyorsun?
Oğlum beni delirtmeyin. Lan beni delirtmeyin lan. Büyük anneye büyük babaya.
Oğlum adamı deli etmeyin lan. Adamı deli etmeyin. Oğlum bak vallahi sıkarım.
Yusuf tutukla kardeşim şunları, polis üniformamı görüyor musun kardeşim?
Hadi hadi ya. Vallahi hadi. Hadi ellerini bir getir bakalım.
Getirmem. Vururuz sizi.
Jonathan, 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 Jonathan gel bakayım ya.
Vallahi fıslayacağım şimdi ha. Hmm.
Oğlum bak kavga bak.
Polis formamı görüyor musun? Bak hemen giyindim geldim.
Kavga mavga çıkarsa şimdi ne yapacağız Jonathan?
Minigun var oğlum elimde, sıkıntı yok lan.
Minigun vardı şimdi yani adamlar bizi böyle e, vurursalar falan, anladın mı? Biz diğer arkadaşlarımızı, polis arkadaşlarımızı çağırmamız lazım ki de bunlardan kurtulun.
E, çağıralım. Kesinlikle haklısın, gelsinler.
Ya da ya da biz bu olayı halledelim. Adamı da götürelim hastaneye.
Ben şunu fıslayayım ha.
Ne?
Ha, ha öyle yapalım.
Neyse onu fıstığa, tamam tamam fıstığa, tamam hadi.
Ha, ha, tamam hadi.
Ee, beyefendi beyefendi nasılsınız, iyi misiniz? Ee, çok kötüyüm kardeşim. Şimdi beni alıp hastaneye götürür müsünüz? Götürürüz götürürüz şimdi hemen. Köylü arkadaşlar azıcık yardım etseniz adamı götürsek. Neyse biz adamı götürüp geliyoruz hemen.
Kardeşim Yusuf Lord'a şekil yapan bana yapmıştır, anlatabiliyor muyum mu?
Kardeşim ne şekili? Bak benim kaslarıma bak.
Kardeşim deme lan bana. Kes sesini lan. Kasın varsa kasın var. Sen de minigun'ım görüyor musun lan? He?
Görüyorum ne varmış minigununda.
Hmm. Minigun'ımda fıs fıs var. Görüyor musun fıs fısı? Bak gözüne soktum, görüyor musun?
Eee görüyorum.
Hmm. Fıslarım lan seni. Benim canımı sıkma, bir daha bulaşmayacaksınız kimseye lan burada.
Bulaşacağım. Ben kaslı adamım.
O zaman bak bakalım. Al büyük anne, büyük babaya.
La, gel lan buraya.
Al büyük.
Saldırın oğlum.
Gel lan buraya, saldıracağız sana. Gel buraya.
Ee, gel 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 yanımdaki yere gidelim.
Biz çok güçlüyüz.
Aa,
Aa.
Gel buraya.
kaldık mı baş başa?
Gel lan buraya. Nasıl benim adamlarımı öldürürsün?
Süper güç.
Aa, nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. Aa.
<laughs>
Arkadaşlar adamı şimdi hastaneye bıraktım. Jonathan yanına gelin. Bakın Jonathan ne yaptın? Ulan var ya eşek sıpası.
Canım ben de ben de işte böyle adam fıslıyorum işte boş zamanlarımda.
Lan oğlum gel lan buraya gel.
<laughs> Yusuf Boşki adamların sence ne yaptım Yusuf?
Adamlara ne yaptın?
Sence ne yapmış olabilirim yani?
Ya fısladın adamları değil mi? Fıs fıs haydi bakalım. Fıs fıs.
O çiko me oh yeah oh yeah.
Yeah yo. Ya Jonathan bak ben çok kinlendim.
Hı.
O adam gibi ben de kaslar yapacağım.
Yap kardeşim, hadi bakalım. Başla spora şimdi. Fıs bir iki, fıs bir iki, fıs bir iki, fıs bir iki, fıs...
Heh, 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 heh. Dans dans dans. Oh yeah oh yeah oh yeah.
Oh.
Evet evet.
Oh.
Dans. Uf uf uf.
Of.
bir iki bir iki bir iki bir iki
Uf. Zıpla. Zıpla. Teşekkür ederim efendim.
bir iki bir iki. Hadi hadi.
Yeter lan hadi.
Hah.
Spor salonunda şey buldum lan. Senin orada koşu bandı vardı. Koşu bandına yürü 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 yürü.
Hah. Evet evet koşu bandı. Arkadaşlar şimdi spor yapacağım.
Özel gücün duruyor mu? Özel gücün duruyor mu?
Duruyor tabii. Duruyor tabii ki de.
Hadi o da kalori yaktırıyor.
Iıı, ıı, ıı, ah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyorum, uçuyorum.
Havuza atlayacağım, havuza atlayacağım.
Iıı. Gerek yok, ben çok güçlü olduğum için sıkıntı olmuyor öyle şey. Evet arkadaşlar şurada şimdi koşacağım. Evet. Ih, ih.
Lan, lan.
Evet koşuyorum, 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 koşuyorum.
Koş. Koş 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 koş.
Iı.
Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum.
Evet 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 kas. Bir sürü kas yaptım. Bak şimdi kas yapıyorum, kas yapıyorum, kas yapıyorum. Şimdi gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ağırlık ver bana, ağırlık ver.
Ağırlık bende var, dur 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 dur.
Ah, ah.
Ha, oraya mı giriyorsun? Al dumbbell da vereyim sana çünkü.
Ah. Ver bakayım, dumbbell ver. Dumbbell ver.
Bekle kardeşim, sakin ol. Al bir, al iki. Şunları da şuraya koyayım.
Ah.
Heh, tamam.
Bir tanesini de böyle alayım. Bir tanesini de böyle alayım. Ha şimdi. Bir, iki. Dur. Ne yaptım? Ne yaptım ha? Yanlış yaptım.
Lan burada lan, burada burada al al. Al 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 al.
Ha, nerede? Nerede? Nerede?
Bende bende dur, ben aldım.
Ha, dur. Dur. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Kas yapmaya devam. Arkadaşlar böyle yapmaya devam edersem çok kaslanacağım. Uf, uf. Hadi kas yapmaya devam. Uf, uf, uf. Çok yoruldum, çok yoruldum.
Hadi koçum, hadi koçum, hadi, hadi.
Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi şimdi şınav çekeceğim. Yat, kalk, yat, kalk, yat, kalk, yat, kalk, yat, kalk, yat, kalk. Arkadaşlar çok terledim. Jonathan bak nasılım şimdi?
Oha kardeşim sana ne oldu lan?
Bak buradan bir de buradan bak.
Oha oğlum harikasın lan.
Sana bir tane böyle vururum var ya.
Lan yavaş vurma vurma, biraz daha sert vursan uçacağım lan.
Bak.
Oha lan Yusuf!
Bak nasıl arkadaşlar, nasıl da geçti. Bakın bana. Ee, böyle adamım var ya. Şöyle bir tane vururum. Bir de bir tane daha vururum var ya. Kaslarıma bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kare kasım var. Yani şu kol kaslarıma baksanıza. Aynı böyle Hulk gibi olmuşum değil mi?
Lan ulan bir tur attım geldim lan vurduğundan, manyak ne yapıyorsun?
Ya çok güçlüyüm artık ve herkesi dövebileceğim.
<laughs>
Şehirdeki herkesi ben döveceğim artık bundan sonra. Ben şehrin asıl sahibi olacağım. Çünkü ben zaten şehrin sahibi. Bundan uçamıyorum. Uçmak değil de zıplayacağım şimdi. Dur bakayım. Görüyorsun. Bak.
Puh.
Lan yavaş lan.
İşte. Neyse arkadaşlar, siz kendinize çok iyi bakın. Gördüğünüz gibi ben kaslı oldum. Jonathan'a bakın böyle işte. Çoluk çocuk işte bak görüyor musun? Hiçbir şey yok. Kası yok. Hiçbir şey yok. Benim var. Neyse hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay bakalım.
Bye bye.